Tarih boyunca birçok felaket ve dönüm noktası basit bir tesadüf ya da küçük bir ihmalle başlamıştır. Titanic, Nisan 1912, Southampton limanında dünyanın en görkemli gemisi ilk yolculuğuna hazırlanıyordu. Titanic yola çıkmadan hemen önce gözcülük görevi değiştirildi. Gemiden ayrılan ikinci kaptan David Blair telaş içinde limana indi. Ama cebindeki bir anahtarı fark etmedi. Gözcülerin dürbünlerinin bulunduğu dolabın anahtarı. Gözcüler dürbünleri kullanamadı. 14 Nisan gecesi gözcüler dürbünsüz bir şekilde nöbet tutarken saat 23.40'da "Buzdağı önde" diye bağırdılar. Ama devasa gövde buzdağına çarpmaktan kurtulamadı. Titanic yaklaşık 2 saat 40 dakika içinde okyanusun derinliklerine gömüldü. 1500'den fazla insan hayatını kaybetti. Kurtulan mürettebat mahkemede o unutulan anahtardan söz etti ve belki de o dürbünler olsaydı buzdağını birkaç dakika önce fark edecekler, rotayı zamanında değiştireceklerdi. Bir anahtar 1500 canın kaderini belirlemişti. Kimi zaman tarih bir anahtarın dönmemesiyle yazılır.